Bu çizim çok önemliydi.
Abi iki kelime desene. Abi ben çok büyük çiziyorum ya.
İnanılmaz bir şey çiziyor. O arıydı arkadaşlar.
Bu arı mı?
Yazılmış en uzun cümle kaç kelime içermektedir?
Abi çok zor.
Mesela abi çok zor dedi. Kaç kelime var?
A, B, I.
Ya ne bileyim ben ya.
Oo.
Şşt, bana bak.
Suratındaki organları say. Ee, yüz.
Fen beş, işte beden eğitimi beş.
Ben en arkada kopya çektim.
Dokunulmazlıkta yenilince ne taşıyoruz?
Bayrak.
Ya bayrak olur mu? Dokunulmazlıkta yenilince...
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.